Kişi yoğun stres altında olduğu, yoğun acılar yaşadığı dönemlerde bir evlilik kararı almamalıdır. Evlilik kararı almak için bu olumsuz duyguların geçmesini beklemekte fayda vardır. Depresif duygu durumunda iken kişiler kendileri için en doğru kararı alıyor olduklarını düşünseler dahi aslında kararları kendilerini o anda yaşıyor oldukları sıkıntıdan, kaygıdan, korkudan koruyabileceğini düşündükleri şekilde olacaktır. Zaman içerisinde bu durum düzeldiğinde ise aldıkları karar artık güncelliğini kaybetmiş olacaktır. Konu evlilik müessesesine girmek gibi, bir hayat arkadaşı, yol arkadaşına karar vermek gibi önemli bir konu olduğuna göre gereksiz risk almak niye? Bahsettiğimiz olumsuz duyguları yaratan dönemlerin bazılarına örnek vermek istiyorum. Bunların en başında yas dönemi gelir. Eğer ailemizden bir yakınımızı kaybetmiş isek, çok değer verdiğimiz birini kaybetmiş isek, yas dönemimizi tamamlamadan bir evlilik kararı vermememiz gerekir. Zaten evlilik kaybettiğimiz birinin yerini doldurmak üzere de yapılan bir şey değildir. Aynı şekilde bir iflas ya da iş kaybı yaşamış isek, yaşam standardımız geçici ya da daha uzun süreli, olumsuz yönde bir değişikliğe uğramış ise hemen bunun akabinde bir evlenme kararı vermemekte, yeni sürece uyum sağlamayı beklemekte fayda vardır. Benzer bir örnekle iş nedeniyle, tayin nedeniyle adres değişikliği yapıp şu ana kadar alışa geldiğimiz kültürün dışında bir yere yerleşmiş olmak. Oradaki yaşam standartlarına uyum sağlama sürecinde isek bu süreci tamamlamadan bir evlilik kararı vermemek oldukça önemlidir. Başka bir örnek, kendimizde veya aile fertlerinin birinde, yakın aile çevresinden birinde kronik bir hastalıkla karşılaşmış olmak, böyle bir durumla yüzleşmiş olmak.
Artı herhangi bir nedenle aile üyelerinden birine yoğun bir öfke ve kızgınlık duygusu içinde olmak ve bu dönemde bir evlilik kararı almak. Toparlayacak olursak evlilik kararı herhangi bir nedenle yaşantımızda yoğun stresin, olumsuz duyguların, olağanüstü hal ve durumların olduğu bir zamanda alınacak bir karar değildir. Evlilik kararı almak için yaşantımızda her şeyin 3 aşağı 5 yukarı rutinde olduğu, dengede olduğu dönemlerde verilmelidir. Ancak böyle olursa uzun vadede birlikte yola çıkmak istediğimiz insanı doğru seçmiş